İyi, lane bana pushluyor. E geldiğinde base atmamış olursa keserim ama base atarsa sıkıntı. Bir tık kırpayım şurayı. Kırparsam belki base'lemez. Adam hortumu çevirince direkt kaçıyor abi olay yerinden. Son anda geldik. Bu arada çocuk ölüyordu az kalsın. Çara bunu aldığın gibi deli gibi mobil oluyor ya. Bayılıyorum 1100 ile base atmaya. Fail. Stackleyip girseydim keşke ya. Dur birazdan keserim. Watch Me 10 lira göndermiş. Dünya Yone 1.si mi diyeceğiz artık demiş. Ve gene ekrana çıkmadı sanırım. Abi teşekkür ediyorum. Abone ne ya? Bak. <laughs> Allah söyletti. Abone mi olacaksın yoksa? <laughs> Teşekkür ediyorum donate'in için. Sağ olasın. Bu arada deneyeceğim abi dünya birinciliğine, sıkıntı yok. Elimden geleni yapacağım. Tryhard bir asılacağım, deneyeceğim. Ultim yok. Şuna da dive atmak istemiyorum ya. Aa! Lan bir saniye. <laughs> O yanlış oldu. Ignite yok. Zed all-in yaparsa ölme ihtimalim yüksek. O farmı kaybetmek istemiyorum.
Kuşkunun kölesi olmuş.
Hiç gank almadım ha bak. Zed matchup'ında iyiyiz. Tutsaydı ölmüştü. Zed Ignite. Nice trade. Belki Grace bir oyun yapar oraya.
İşte bu be! Ah! İnandım abi, orada yetişeceğime inandım. Yersin döndüğün yerde. Daha base atmadım beyler. Snowball'u çok fena açarın ya. Bu sefer W fullleyeyim. Biraz daha vursaydım. Graves ultize de ulti atsa iyiydi be. Neyse ölmeyelim. KDA gitmesin. Ölmeden bitirmem lazım. What the fuck? Zed yarı yolda kaldı bu arada. Tam olduğum yere düşseydi keserdim. Bunu da öğrenmiş olduk, okey. Olduğum yere düşse kesmiştim. Bu E biterken asla acımayın abi. Ultinizi kullanın. E biterken ultin gidiyor. Ultiyle rakibin arkasında belirip hasar attıktan sonra geri dönüyorsun yani.
Çok vuruyor. Oğlum adama 2 vurdum, çeyrek can kaldı. Birden daha fazla ölmemek lazım işte. 2 ölürsek KDA bozulur. Ben mi öldüm? 4 kez, 7 kez, 9 kez, 1 kez. Aa bize Darius 2-9 gidiyormuş. Teemo çok vurdu. Teemo zaten geriye düşse de Liandry ile yargı dağıtıyor ya mantarına falan bastığında. E ile incem yok da çocuk mantar koymuş. Yok etti. Yani tryhard kasacakları bilmiyorum. Trolleyenler olur kanka illa. Aa Morde ultiyi aldı ve ben döndüğüm zaman ultisi işlemedi. Ulti sesini duydum ben orada. İlginç. Çıkabiliriz. Canınız çok az ha. Öleceğiniz direkt. Hepiniz öleceğiniz burada. Çıkın. Aa, E'nin dönüşüyle bana kalır dedim. Darius'un kanamasına kaldı. Hop E'nin dönüşüne. <laughs> İçimdeyken. Ya, ultiyle garanti bir tane kill alabiliyorum. Böyleyken. Bay bay. Oyun taşıma konusunda Yone mi Yasuo mu? Yani aynı eşyalara sahip, aynı skor falan. Bence Yone yani çok daha güzel fight başlatıp fight bitirebilir kanka.
Geriye kalan benim yaptığım nerede?
Ama onu yeme. Ana onu nasıl yerim? Aramızda bayağı mesafe yok muydu? Güzel, 16 skor. Şu an herhalde 1v3, 1v4 atarım. Ulti hepsine tutsa 1v5 de atarım. Ama Cassio falan CC'leri çok fazla ya. Teemo'nun Q'su sıkıntı. E'ye döneceğini unutarak E atıyorum. Onu oynadıkça alışacaksın. Oynadıkça alışacaksın. Aa, çok oynamamışsındır. Yine yedim. Cassio'nun W'sundayken geri dönemiyorum ya. CT'li çar. Yediğim ikinci ulti. Adam bayıltıyor. Bunları da dodge'lamam lazım.
Seninle uğraşmayacağım Teemo. <laughs> Kansersiniz Cassio ile ikiniz. Adamlar Teemo Cassio bot lane yapıyor ya. Siz nasıl bir psikopatsınız gerçekten. Ve 10 dakikadır inhibitörler açık. Bunlar deli gibi farmladı. Yersin outplay'i. Sen de yersin outplay'i, yat. Bak beni gaza getiriyorsunuz. Ne can fullledim be. Hadi let's go. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Dön dön dön. Döndü. Yine yedik nalet. Yok. Kaç. Burada ward var mı acaba? Bir şeyler alırız ya bu saatten sonra. İyi. Döndüğüm yerde Cassio yok Allah'tan. Graves solo baron yapıyor ya çocuk. Fena. E'deyken base atılmıyor. Of, damage'e bak. Ne vurdu be? Ama ya beni alamazsın burada içeriye. Çok güzeldi. Ultini kullanamadan ölürsün. Felaket. Güzel, 17-1-7. Nice. İyi KD ya. Öyle devam.